Ama neyse, tamam. <laughs> Bizim nelerimiz çıkar kim bilir diyeceğim de ulan bir şeyimiz çıkacak olsa ev tuttuyduk.
Rüşvet mi alıyor?
Devam.
İstanbul yayın yaparken sen bunu mu kastediyordun?
Hoş geldin.
Yani
Koyun dediler koyduk. Yürü be.
iktidardan umudunu kesmiş ama muhalefetten de kesmiş.
<laughs>
Pazar esnafına hayırlı işler diliyor.
Sondaki düdüt de iyice sırıtıyor değil mi? Düdüt düdüt. Linger linger. Devam.
Yani kafa saat gibidir ama ha.
Ha yok be, kafamı kaldı artık.
<laughs>
80. Yaş 80 ya be mağara.
80, 81.
Düşünsene. Soner PUBG oynuyormuş. Hadi abi gel. Hadi abi gel PUBG atalım diye. Ay ay. <laughs> Düşünsene öyle bir şey oldu. Frostpunk 2. Arda ya sağ ol. Yeni haberler Arda'da. <laughs> Ne sandın oğlum? Ama bir ara Factorio'ya bir daha bir sarayım ben. Factorio'ya oyun boyunca peşinde koştuğu hatunu vuruyor lan, daha ne olsun. <laughs> Ananı diye kalmıştım. Ama gördüğüm yok. Gördüğüm en beter oyun bitişi herhalde şeydir. Hatta. Oğlum senin yaşındayken ben de yapıyordum işte. Kaç? 12 yaşında mıydın sen? <laughs> Şaka şaka. Ağlama lan hemen. Geldi oğlum. Gecenin gerizekalısı geldi. <laughs> Fellow of Us. Hoş geldin. Ay, <laughs> LGBT grubunun üyesi misin ya? Birlikte müzik yapıyoruz aynen. <laughs> Ay çok iyiydi.